Selamünaleyküm kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün sizlere mobilden nasıl sövüş yapılır, mobilden nasıl bas açılır Discord için onu göstereceğim. İtler köpekler gibi yalvarıyordunuz. Ben de dedim kırmayayım, bir iyiliğimiz dokunsun sanal ortamdakilere dedim. Göstereyim dedim. Google Play'e giriyorsunuz, mikrofon yazıyorsunuz, zaten direkt bu çıkıyor. Kardeşim bazı orospu çocukları diyormuş ki bu uygulama çalışmıyor falan. Ananızı götlerinden sikerim sizin. Amına koyayım, adam sana bedava uygulama yapmaz tabi. Geliyorsun buna beş yıldız veriyorsun. beş yıldız vermezsen bir sikime de yaramaz bu. İndiriyorsunuz, ondan sonra bunu indirin, girin buraya uygulamaya. Kardeşim bu uygulamaya girdiğin zaman sen direkt setting'e giriyorsun, ayarlara. Ayarlarda sana bunu açık verecek. Bunların hepsini kapalı verecek. Sen geliyorsun bunu kapatıyorsun. Bunların hepsini açıyorsun. Anladın mı? Bak bunların hepsi açık olacak. Sadece şu baştaki iki tanesi kapalı olacak. Çık gir yap ki güncellesin kendini amına koyayım orası. Kardeşim ondan sonra bu ayarı mikrofon yapıyorsun çalışması için. Buraya gel, bunlar önemsiz zaten. Süs olsun diye koymuş orospu çocuklara. Bunları siktir et. Sen bunu en sona alıyorsun. Bunları sana ortada verecek. Bunların hepsini fulle. Bunları da kapalı verecek. Mono'ya tıklayıp buradan hepsini stereo'ya alıp fullersin. Bunu da fullersin. Yanından bu da bas ayarıdır. En yükseğe alırsın ki en yüksek çıksın diye. Kardeşim içinde yankından tut her şeyine, her bokuna kadar var bunun içinde. Bilgisayardaki moruktan bir farkı yoktur. Kardeşim beyazdayken kapalı, siyahtayken çalı açık oluyor. Ben bu öğrettiğim programı alıp daha gelip bize sövmeye çalışan olursa onun anasını amına tekrar geri sokarım. Onu en baştan söyleyeyim. İstediğiniz kadar ayar alabilirsiniz. İtler köpekler gibi ayarımı da verdim. Sanalda kaybetmedik. Hiçbir zaman da kaybetmeyeceğiz. Buradan ben Azazil kardeşime, Poseidon kardeşime, Korku Yok takımdakilere, ver hepsine hepsine buradan en güzelinden en özelinden for veriyorum. İtler köpekler gibi ayar dilenen orospu çocukları da alın kullanın amına koyayım. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.